Devam ediyorum. Alçaklığa bakın, alçaklığa. Bak, Bolu'da basın açıklaması yapacağım. Bolu valiliğini taklit ettiler. Basın açıklaması iptal edilmiştir, millet katılmasın diye. Bunu yaptı. FETÖ'cüler yaptı bunu. FETÖ'cüler. Ne kadar FETÖ'cü varsa sağdan soldan herkes ateş ediyor bana. Cevherisi, Hakan Şükür'ü, Emre Uslu'su hepsi. Sürekli ateş ediyorlar. Asla yılmayacağım tabii. Sonra valilik dedi ki biz iptal etmedik. Buyursun Muharrem İnce. Bu sefer yeni bir açıklama. Tabii tabii. Valilik Muharrem İnce'yi destekliyor. Bu da eşimin aracının ruhsatı. Eğer jip isteyen varsa bak size de söylüyorum. Ülkü İnce'nin, Muharrem İnce'nin, oğlunun, gelininin, yedi kuşak sülalesinin, valla bildiğim sülalede yok. Bu jipi bulursanız bulana hediye edeceğim. Söz. Bulana hediye edeceğim. Ama zoruma giden FETÖ'cülerin bana saldırması değil. Ben buna alışkınım. FETÖ'cüler bana saldırsın da eski dostlarım, eski arkadaşlarım FETÖ'cülerin elinden bu düzmece, yalan, iftira bunları alıp bana saldırması inanın kanıma dokunuyor ya. Bu kanıma dokunuyor.